Evet. Zaman oldu ya. Bayağı bir vakit oldu. Biz kaç zamandır video çekiyoruz? 6. Bakalım. Hemen bakıyorum. Hemen bakıyorum sizin için. YouTube'da en son ne zaman içerik çekmişim? Yildizh4nnTV diyorum ben. Bir yandan devam edelim. Oha! Bayağı olmuş lan. Tam Polatlı'ya gitmeden önce çekmiştik. Aynen. 9 ay olmuş. Lafı çok uzatmayacağım. Önce ayarlardan bir şeye bakalım. Alt yazı falan çıksa. Tamam, alt yazı açık. Bu herhalde şey. Bu mücadele serisi. Bu çok oyunculu. Bu hikaye modu. Aynen. Yeni başlayalım. Biz zorlan adamıyız dostum. Lanet olsun. O yüzden biz kolayı zaten yapıyoruz. Jack bir sürücüdür. En iyilerinden biri. Kendini beğenmişliği ve küstahlığı onu ödeyemeyeceği bir borca sürükledi. Mafya başına bir ödül koydu. Bir çıkış yolu arıyor. Kendine fazla güvendi ve göte kaçtı diyorsun ha. Need for Speed'in Most Wanted Carbon'dan sonra falan çıkarttığı, Hot Pursuit'tan sonra çıkarttığı arkadaşlar hikaye bazlı ilk oyun bildiğim kadarıyla Run. O yüzden zevk alarak oynayacağımızın kanaatindeyim. İzlenir izlenmez. İlk serimiz de değil yani. Dikkat edecekseniz hani bu sefer zaten o paylaştığım videodan görmüşsünüzdür. Çok fazla içerik bekliyoruz. Ne yapıyoruz şu an? Arabayı izleyip tahrik mi oluyoruz abi? Ne bu? Kırmızı. Hı. Ana karakter. Gözünü herhalde çubukla vurmuşlar. Koreli mi? Asyalı mı? Kaza geçirmiş bu. Az siktir.
Oğlum bizim adamı tost edecekler. <clears throat> Aha. Oğlum tost olacak lan bu. Hangi tuş amına koyayım? Abi. Lan zorluk sıkıntı değil de. Kontrol, kontrol. Abi bir saniye. Bir şeye bakıyorum. Amına koyayım. <laughs> Şimdi yapılırsan öyle olur tabi. Bir saattir ben kontrol yapıyorum. Niye kontrole cevap vermiyorsun göt? Evet tamam. Artık öğrenmiş olduk. Bunlarla geçilmiyor. Buna basınca duruyor ama. Tamam. Bir daha mı izleyeceğiz ya? Burayı durduruyorum. Tamam geldik. Çık çık oradan, çık çık çık. Çık lan. Lan. Buna yok, şunu sonra önceden söylesen olur. Dur lan. Aman atladım camı. Kaç oradan. <laughs> Kaç.
Lan oğlum lan. Şunu merak ediyorum. Bu yaşanıyor. Ve şu elemanlar görmüyor mu bunu?
What the hell? He's out of the car! Grab him! Grab him! Hurry up! Come on, come on!
Bas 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 bas. Amına soktuklarım sizi. Siz kimi öldürüyorsunuz oğlum? Oğlum ben var ya ben. Bu alemin gördüğü. Neyse. İptal mi? Tamam gitti. El freni tamam. Oğlum ateş aç. Aslan. Lan. Başarısız. Çok yavaş lan amına koyayım. Oğlum yetişilmiyor ki. Allah Allah. Zor dedik de şey demedik ama. Oha. Oğlum gerçekçiliği harbiden koymuşlar ha. İlk oyunlar gibi değil beyler. Vallahi değil. Tamam. Gidiyorum ben. Oğlum ne? Amına koduklarında uçak savar var ya. Bu nasıl bir atış? Bu sefer olacak hadi. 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 Yeah. Amına koduklarım. Klasik gibi kalırsınız. Çok sert vurdum ya. Sam ve Jack çok eski dayanıyor. Jack'in yarış... Bizim manita yani.
Dedim. Kore'de veya Asya'da geçiyor. Çin'de geçiyor yani.
Word is you made a wrong turn, Jack.
No one ever got ahead sitting on their hands, now did they, Sam?
Nobody from our block, at least. You know I can help you straighten that out.
And my end?
What you do best. What you do better than anyone. Right now. Yes or no?
Neye evet ya hayır.
You knew the answer before I even walked through the door.
The race is from San Fran to New York, the best racers ever assembled. You win, I will handle your problem and give you a 10% cut.
Whoa, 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 whoa. 10%?
The purse is 25 million. Do the math.
After you.
25 milyona karşılık bir tablet mi?
This will keep us in touch. Now we have to get you a car.
Cars, I got covered.
Acayip bir hikayesi var ya. Amerika'da geçiyor. Ama San Francisco'da olacak. Asya'dan şeye mi gidiyorlar? Amerika kıtasına mı? Arabaya nasıl gidiyorsun oğlum ya?
Oh, hell yeah. Arabalara bak. En yüksek hız 306. Bana torkla gel. 4.7. Bak bunun torku daha yüksek. Shelby. Ah. Beygiri güçlü ama hem torku yavaş hem de bu ağır dönen ama. 4.2. Fena değil. 3.9 mu? Porsche Carrera mı? En iyi Porsche. En iyi Porsche. 3.9 saniye 0-100. 4.2, 4.7, 4.5. 4.2, 600, 750. Evet, 750 beygir ne? Ama bunun kontrolü sıkıntı baba. Ve Porsche kıvrak araba. Ben Porsche seçeceğim ya. Rakamlar yalan söylemez arkadaşlar. Tamam, Need for Speed Run'daki ana arabanın şey olduğunu ben de biliyorum. Shelby olduğunu biliyorum ama bize sıçını toparlayacak araba galiba.
Jack, you ready?
Locked and loaded.
There's over 200 other drivers and about 3,000 miles of asphalt between here and New York.
Shelby ile kıvrak yarış yapılmaz.
Sounds good to me.
We're up. Get to Nob Hill or you'll miss the race start.
16 dakika oldu.
Echo 2-1 here. Got a large number of exotic cars in the Nob Hill area. Is there a 1022 scheduled? Negative. How many cars? I got at least 50 more rolling in every minute. Coordinating units, stand by.
Okay, yeah, this is definitely some kind of street race. Roll back up as soon as you can. Copy that. Multiple units already en route. All right, this situation's heating up. Where's that backup? 10-4, heading your way now. 10-4 on cover, on our way.
Buna koyayım senin araba gibi.
Alpha 2-2 on scene. You better send more units. We're outnumbered at least 20 to 1 up here. Copy that. Send in everybody I can. Stand by.
Oo.
Jack, you have to get to Las Vegas in the top 150.
Copy that.
Where the hell are all these guys coming from? HQ's ordered full containment. I want all major roadways to the city shut down now.
Oğlum.
Cops are shutting down the city, Jack. You've got to get out now.
Code 6s are taking over the streets. We need traffic control now. Copy that. Setting up containment grid. Stand by. Multiple targets on view. Alpha 2-1, can you clear for backup? Negative, negative, code 3. Pursuit with an orange Honda. Patrol units, cancel 1096 and attend the nearest major intersection. Stop all traffic. Repeat, stop all traffic. Units be advised. Got a code 6 with a police scanner in his vehicle. Keep all roadblock locations off the air.
Head for the bridge.
Got it. Got a suspect pinned down under the Bay Bridge.
Buna koyayım. Bir polis amcalar eksikti zaten.
Charlie 2-1, you clear to assist? Negative, negative. Got a Carrera going way over the limit. Definitely a street racer. Going code 3.
Siktir git amca.
Code 6 crashed into me. Still mobile.
Bunu nasıl sallıyor bile geçemiyorum ya.
I need units for a 1059. Who's free?
2 dakika içerisinde kaç kişi geçeceğiz?
Units coming in from other districts. Stand by.
150 mi demiş?
This situation is getting out of control. Where's my backup?
Ha senin amına korum bak.
ETA 1 minute, stand by.
Arkamdan öttürdü amına. Lan! Öndekiler oğlum bu zorluk seviyesi harbiden bunlar puştu ya.
Heads up, got an orange Carrera S out of control here. Hold position, hold position!
Amına korum. Ah! Hadi yakalayın şimdi amına. Ya Las Vegas'a mı 150 cinde var? Abi 150 nasıl varacağım ben Las Vegas'a? O zor. Dakika herhalde 20 oldu. Evet. Vallahi arkadaşlar. Evet. İlk bölümü <laughs> bitirdik. Zaten 20 dakika yemişiz. Diğer seri videolarında görüşürüz. Need for Speed Run 1. Bölüm tamamdır. Evet.